Merhaba Loot Team sakinleri, kanalımıza hoş geldiniz. Gördüğünüz gibi dostlarım, hassasiyet ayarları istiyordu bazıları. Herkes demeyeyim yani. Ben de o yüzden hassasiyet videosu çekmeye karar aldım yani. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, şimdi Beryl 6X, gördüğünüz gibi tutamaklar bunlar. Değiştirebilirim. Arkadaşlar bu Beryl 6X kayada deniyoruz. Jiroskop oynuyorum. Arkadaşlar bu arada açıklamaya bırakacağım kanal kuzenimin kanalı. Ona bir sürpriz yapalım. 44 abonesi var. Rastgele videolar paylaşıyor. PES, Brawl Stars falan. Ona bir sürpriz yapalım. En son videosunun altına Loot Team'den geldik yazarsanız sevinirim arkadaşlar. Onu bir 100 abone yapalım. Sizin sayenizde. Yazık arkadaşlar, yeni başladı o da. Haberi yok tabi arkadaşlar benim böyle dediğimden. Bakalım sevinir belki. Neyse arkadaşlar şimdi.
Atıp bildirimleri açmayı unutmayın. İyi günler Loot Team ailesi. Bay bay.